Savunma sanayinde faaliyet gösteren firmalarımız bir teknoloji seferberliği ruhu içinde ellerinden gelen tüm imkanlarla ürünlerini, platformlarını, süreçlerini iyileştirme ve kahraman ordumuzun hizmetine sunmak için birbiriyle yarışıyorlar. İşte bugün şimdi lansmanını yaptığımız ürünlerden bir tanesi de özellikle kara kuvvetlerimizin ve özel kuvvetlerimizin zorlu coğrafyalarda lojistik ihtiyaçlarını karşılamak üzere oluşturulan ve birlikte çalışmayla sahadaki askerimizle birlikte güncellenerek artık teslim edilecek hale gelmiş olan hem donanımıyla hem yazılımıyla ki özellikle otopilot yazılımının yerleştirilmesiyle son halini almış olan ALPİN-2 hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen firmamıza, firmamızdaki çalışanlarımıza, destek verenlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz de bu yatırımımızı bu bağlamda yaptık bu şirketimize ve Titra'yı yaklaşık 1,5 yıl önce Pasifik Teknoloji şirketimizin bünyesine dahil ettik. O zaman çok heyecanlıydık. O günkü heyecanımız bugün gurur, gurur olarak yaşıyoruz. Çünkü artık ürünler ortaya çıkmaya başladı. Başkanımızın, savunma sanayimizin teşvikleriyle, yönlendirmeleriyle de %80 yerliliğe ulaşmış bir ALPİN-2 ürünümüz var. Ve diğer çok kritik ürünlerimizi bugün sizlere tanıtacağız.
Onun bilgi notundan ekleriz zaten onlarla ilgili.
Tamam. Tek konuşmalar.